Söz sahibinin aynasıdır. Kimileri konuşur ama sadece sesi duyulur. Kimileri konuşur, kalbinize dokunur. Hayatta bazen öyle anlar gelir ki bir cümleyle karşılaşırsın. Kısa ama derin, sade ama sarsıcı bir cümle. İşte Hacı Bektaş Veli'nin dediği gibi. Sen güzellikle sözünü söylersin, arif olan ders alır, cahil olan tavır. Tam da böyle bir sözden bahsediyorum. Bu dünya bir aynadır aslında. Sen içinde ne taşıyorsan ona benzer insanlar çıkar karşına. Sözün güzelse, yüreğinde nezaket akıyorsa, er ya da geç anlayan bir gönüle çarpar sözlerin. Ama her insan anlayamaz, bunu bekleme. Çünkü anlamak sadece duymakla olmaz. Anlamak, dinlemeyi bilmek, yargılamadan bakmak, ön yargıları sessizce almakla olur. Güzel konuşmak sadece kelimelerle değil, niyetle, duruşla, kalple olur. Sen iyiysen sözün de iyi olur ve bu iyilik bazen karşılığını bulmaz. İşte o zaman susmak da bir erdem olur. Çünkü bazen sessizlik cahile verilecek en güçlü cevaptır. Her güzel söz herkes için değildir. Bunu sakın unutma. Bunu böyle de bekleme sakın. Kimi sözle yükselir, kimi sözle öfkelenir. Bu yüzden sözünü güzellikle söyle. Gerisini zamana, hayata ve anlayışa bırak lütfen. Ve unutma, sözün ulaşamadığı yere niyet ulaşır. Kalpten gelen her şey bir gün mutlaka bir başka kalpte yankılanır. Sizi seviyorum. Görüşürüz.